Amerika'nın kararı var dedik. Üç kez olan faiz indirim beklentisi bire indirildi. E, hafta başında dolar endeksinde yön yukarıydı. Euro'da satışlar vardı. Altında satışları yine görmüştük ama neler beklemek lazım? Önce ons altınla başlayalım.
Şimdi şöyle, e, ons altın tarafı özellikle e, iki bin dolardan iki bin dört yüz dolara güzel bir rally yaptı iki aydan beri ve orada artık bir e, dinlenme süreci var. Özellikle iki bin dört yüz otuzlarda böyle bir bizim boğa tuzağı dediğimiz, yani ikili tepe dediğimiz bölgeden geri çekilme ve iki bin iki yüz seksenlere kadar da yaslanan, destek bulan bir altın var. Şimdi iki bin iki yüz seksen altın için biraz kritik, önemli bir yer. Çünkü buranın kırılması durumunda böyle bir iki bin yüz doksan iki bin yüz kırk bölgesine doğru bir geri çekilme hızlanabilir. Burası da orta vade için aslında altında tekrardan pozisyon açmak için iyi yerler olabilir. Ama özellikle bu iki bin iki yüz seksenin e, üzerinde de kalmaya çalışıyor. Yani orada satış baskısı biraz kesiliyor. Ee, biraz daha burada altında bence bir dinlenme yapacağız. Hani e, dediğim gibi son iki ay aslında dolar bazında yüzde yirmi bir getirisi oldu. E, hatta gram altında normal dolar T L'den bayağı pozitif ayrıştı ons altından dolayı. Dolayısıyla altın yatırımcısı birazcık buralarda bir düzeltme süreci yaşayacağımızı e, öyle kendini ayarlasın. Amerika borsası tarafına baktığınız zaman e, S and P tarafında rally devam ediyor. Özellikle beş bin üç yüz elli bölgesinin tekrar kırılmasıyla beraber e, orada gayet kuvvetli bir yapı var. beş bin beş yüz hedefli bir hareket hala masada duruyor. E, beş bin iki yüze biliyorsunuz bir düzeltmişti. Ondan sonra beş bin üç yüz ellinin üzerine atarak beş bin beş yüz bantı hedefli bir hareket var S and P tarafında. Oradaki zaten e, global taraftaki risk iştahının açık olması, global borsaların olumlu olması e, tabii ki bizim için de çok iyi bir şey normalde ama işte şimdi içeri geldiğimiz zaman biraz daha bizim e, bu vergi konusu son bir haftadan beri, bir de bu tabii bayram tatiline girerken e, nakitte girmek isteyen insanların e, son günü falan derken piyasanın üzerinde hem bir belirsizlik hem bir baskı e, yaklaşık bir haftadan beri Türk yatırımcısını biraz yoruyordu. Ama özellikle dün zaten e, yukarı doğru gapli bir açılış, ondan sonra da e, günü maksimumdan kapatan bir borsa gördük. E, İ M K B yüz tarafına baktığınız zaman da e, tekrardan on bin dört yüzlü bölgelere doğru geldi Gözde Hanım.
Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları burada önemliydi. Dün sosyal medya hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı ama haftanın gündemi tabii e, borsada işlemsel vergi olup olmayacağı, eğer olursa bunun oranlarının nasıl şekilleneceğiydi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz on binde bir mi on binde iki mi bunun tartışması var dedi. Dün Şimşek açıklama yaptı ve dedi ki e, şu an biz bunu yeniden değerlendirmek üzere erteliyoruz. Öncelikle siz bu açıklamayı nasıl buldunuz? E, borsada işlemsel vergi görürsek peki nasıl bir oran olmalı veya nasıl bir sistem olmalı? Orayı sorayım, hem de Borsa İstanbul'daki bu yükseliş hareketini nasıl okudunuz?
Yani şöyle, Mehmet Şimşek gibi deneyimli, gerçekten şu anda da Türkiye'de gerçekten çok doğru işler yapan, çabalayan, e, inşallah başaracak da ama şu vergi süreci birazcık e, borsa yatırımcısını üzdü Gözde Hanım. Yani e, önce bu söylentinin çıkması, yani bu söylentinin çıkması bile zaten piyasaya bir baskı yarattı. Şimdi bakın mesela daha demin diyoruz ki S and P diyoruz, Amerika yukarı gidiyor diyoruz. Şimdi biz her seferinde bunları hep kaçırıyoruz. Yani şimdi global tarafta bu kadar olumlu bir hava varken bizim bugün e, yani şu son bir haftaki vergiden dolayı olan düşüşü on bin beş yüzlerden <clears throat> on binli seviyelere geldik. Yani yüzde beş bunun bir geri çekilmesi oldu. Ee, burada birçok insanın canı yandı. E, bırakın bu süreci, <clears throat> eğer bu vergi süreci hiç konuşulmasaydı biz bugün belki şu anda e, on bin yedi yüz on bin sekiz yüz bandını bugün konuşuyorduk. E şimdi e, zaten yatırımcı enflasyona karşı parasını korumaya çalışırken işte T L varlıklara özendirmeye çalışıyoruz. İşte bunun bir bacağı da borsa. Borsamız gelişsin istiyoruz. Ama özellikle böyle süreçlerde bence biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olunmalıydı. Ee, yani şu vergi konusu ya direktman hani bir şey rakam söylenip ki bence bu işlem vergisi olacaktır diye düşünüyorum. Hani önümüzdeki dönemde gelirse gene bu B S M V gibi ben kazançlar üzerinden bir vergi alınacağını çok düşünmüyorum. Çünkü sonuç itibariyle burası riskli bir enstrüman, riskli bir varlık, mutlak getirisi olan bir varlık değil. Dolayısıyla burada yatırımcı bir risk alıyor, alıyor, satıyor, kar ediyor, zarar ediyor. Dolayısıyla kazanca değil ama işlem vergisi olarak gelebilir. İşlem vergisi olarak geldiği zaman da e, eğer bu oran yüksek olursa Türkiye'deki algoritmaları e, durdurur, yavaşlatır. E tabii o da olmayınca da piyasanın akışı biraz bozulur. Sektör ciddi anlamda sıkıntıya girer. Ama ben bütün bunların olmayacağını düşünüyorum. Zaten buradaki geri adım da bunu ifade ediyor. Ee, ama keşke böyle bir hamle yapmasalardı da e, borsa yatırımcısı bayrama biraz daha böyle keyifli girseydi.
Borsa İstanbul tarafında bu hafta on binin de altına indiğimiz rakamları gördük. Yani dokuz bin dokuz yüz doksan yediden kapattığımız günü de takip ettik. Bir yandan işte kredili işlem maliyetine katlanmak istemeyen yatırımcı grubu bayram öncesi nakde geçmek isteyen çarşamba günü zaten sondu satışlarını orada gerçekleştirmiştir muhakkak. Hem e, Borsa İstanbul tarafındaki o önemli seviyeleri sorayım hem de otuz dakikalık grafikten biraz e, gidelim. E, nasıl bir tablo çiziliyor orada?
Şimdi şöyle, e, özellikle dördüncü grafikte bir otuz dakikalık aldım İ M K B yüzü ki dünkü olayı biraz özetleyelim diye. Şimdi genelde takas avantajı genelde piyasa kullandırmaz. Yani insanların kafasında hep şu vardır, işte çarşamba son gün, işte ben çarşamba satayım, e, Nakitte gireyim, bir hafta faiz alayım, Perşembe günü de malı tekrar alırım <laughs> aynı fiyattan düşüncesi piyasada hiçbir zaman olmaz. E, zaten farkındaysanız dün direktman yüzde bir, yüzde bir buçuk yukarıda başladık takas avantajına dolayı. Ama burada tabii önemli olan şey şu. E, dün mesela tamam yüzde bir buçuk yukarıda başladık. Bunu anlayabiliyoruz gapli açılışı. Ama bunun üzerinde hisseler yüzde üç buçuk, yüzde dörtlere gitti. Günü maksimumda kapadı. Sonra da bir baktık akşamleyin vergiyle ilgili haber geldi. E, dolayısıyla şimdi e, yaklaşık on gündür bu kadar düşen piyasanın e, ertesi gün yüzde dört yapıp da akşamına bu vergi haberinin gelmesi. E, tabii bazı kesimlerin hani bunu önden duydu mu duymadı mı gibi sorular var haklı olarak. E, şimdi bugün e, dün akşamki vergi haberinden sonra VİOP tarafı akşam seansında yüzde bir, yüzde bir buçuk yukarı doğru bir hareket yaptı. Bugün yukarı bir açılış başlayacağız. Muhtemelen on bin altı yüz, on bin altı yüz on bölgelerine doğru bir ilk seans hareket olabilir. Ama buralardan ben e, bir kar satışı artık geleceğini düşünüyorum. Çünkü bir, bir haftalık bir ara olacak, bayram tatili. Son iki günlerde gerçekten aşağılardan e, maliyetlenen insanlar e, on bin altı yüz seviyelerinde güzel para kazanacaklar. Kısa vadeli bir realizasyon gelebilir. Ama bayramdan sonra Gözde Hanım özellikle yurt dışı global tarafta böyle olumlu devam ederse ben bayramdan sonra borsanın daha iyi olma ihtimalini göz önünde bulunduruyorum. Yani bir on bin yedi yüz yirmileri deneyeceğiz gibi. Hatta belki onun üzerinde tekrardan zirvemize on bir binlere doğru hareket edeceğiz. Hem bu belirsizlikler, bayram süreci, vergi konusu kapandıktan sonra dediğim gibi bayramdan sonra daha pozitif bir BIST yüz göreceğiz diye düşünüyorum.